Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü konumuz dövüşçü olmayan, yani bilgisi olmayan kişilerin dövüşçülere karşı, dövüş hocalarına karşı bir şansı var mı? Onun hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz videonun devam etmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayınız ve videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayabilirsiniz ve videomuza geçelim. Arkadaşlar, öncelikle oyunlardan bir size örnek vermek istiyorum. Oyunlarda ne vardır? Kolay mod, orta mod, zor mod. Genelde böyle çok zor da yoktur. Ha, bazen de o da vardır. Hani buradan bakıldığında çok zor da olsa hiç bilmeyen bir kişi bir dövüşçüyü yenebilir veya dövüş hocasını yenebilir gibi gözüküyor. Ancak durum öyle değil. Biz oraya bir imkansız seviyesini koyalım. Yani bu imkansız bir şeydir. Çünkü size şimdi şöyle bir örnek vermek istiyorum. Teknik diye bir olay kavramı var. Her sanatta fark etmez. Boks olsun, karatesi olsun, Muay Thai olsun. Yani bu sanatlarda teknik konuşur. Zaten bu sanatları çalışan birçok insan fitness'ta çalışıyor. Yani vücudu zaten güçlü oluyor. Hadi çalışmadı diyelim. Yine de dövüşçüsü olsun, hocası olsun, işte boksörü olsun, karatecisi olsun, yani fark etmez. Bir şey bilmeyen adam bu kişileri yenemez. Yani böyle bir şey var. Yenmesi için ya dövüş hocası olması gerekiyor ya da dövüşçü olması gerekiyor. Yani başka yolu yok bunun. Ve dövüşçü de olsa, amatör bir dövüşçü diyelim, oldu diyelim bu adam. Yine de profesyonel bir kişi varsa karşısında, profesyonel bir dövüşçü onu yenemez. Yani yine bu işler böyle. Yani yenme seviyesi imkansız adamın. Birkaç tane daha örnek vereyim. Teknikten kastım ne? Mesela yine aynı şekilde dövüş sanatlarını şey yapmadan söylüyorum. Ayırmaksızın. Boksörü olsun, karatecisi olsun, kung fucusu olsun. Bu adamlar sadece bir yumrukta, yani bir vuruşta bir saniyede 5 ile 10 arası, hatta 20 bile atanı var. Yani Wing Chun'da var. 10 yumruk atanı, 20 yumruk atanı var sadece bir saniyede. Boksta da var, yani yine 10 yumruk atanı var. Ki ben zaten hani biraz çalışan birisi olarak Wing Chun'dan şunu söyleyeyim. 5-6 yumruk atabiliyorum bir saniyede. Hatta o da şimdi önünüze geliyor, videoyu da koydum. Yani şu an oynayan kişi zaten hani videodaki benim, orada görüyorsunuz. Bunlar nasıl oluyor? Bunlar çalışma sonucunda oluyor. Ben bile biraz çalışmayla 5-6 tane atabiliyorum. Eğer çok çalışsam bu 10'a çıkar. Belki 20'ye bile çıkar sadece bir saniyede. Ama az çalıştığımdan dolayı 5-6 tane atıyorum. Ve bazenleri ellerim birbirine çarpıyor yumruk atarken. Çünkü sürekli çalışan birisi olmadığım için, profesyonel olmadığım için birbirine çarpıyor bazenleri. Ama yine de tabii iyi bir seviyedeyim. Şimdi hiçbir şey bilmeyen bir adam bir saniyede bir yumruk atar. Taş çatlasa 2-3 tane atar. Buradan bir dezavantajı zaten adamın var. Sonra teknik kavramı, yani adamla yani fake atmak diye bir şey var. Bunu yine videolardan şu an açıklıyor olacağım. Görüyorsunuz zaten. Oradan anlarsınız yani teknik derken neyi kastediyorum. Yumruk üzerine yani bir hız kavramı var. Bir güçlü vurma kavramı var. Güçlü vurmakta nasıl? En basit örneğini vereyim. Bir tane torba alırsınız, ona vurursunuz. Yani Wing Chun torbası olur. Şu an resimde görüyorsunuz zaten. Veya kum torbası olur, boksörlerin çalıştığı. Adamlar niye her gün kum torbasına vuruyor? Yumrukları güçlensin diye. Yani keyfinden adam vurmuyor. Salak mı gidiyor 500 bin tane yumruk günlük atıyor ona. Niye atıyor? Güçlü yani yumruğu daha güçlü olsun diye.
Veya niye ona tekme atıyor? Tekmesi daha güçlü olsun diye. Yani bu insanların normal bir insandan, çalışmayan bir insandan yumruğu daha güçlü, dolayısıyla tekmesi daha güçlü. Çünkü ortada bir adamın emeği var ve daha hızlı. Ve de ortada bir teknik var. Teknikten kastım yumruk üzerinde kombineler var. Özellikle boksta zaten hani bunu aşağı yukarı artık biliyor olmanız lazım. Ne dediğimi anlıyor olmanız lazım. Yine tekme üzerinde yine kombinasyonlar var. Bakın size kaç tanesini hatta sayayım. Side kick var. Bunların yan yana getirişini ben bir tane örnek vereyim. Mesela side round kick var. Kickbox'ta olan bir tekmedir bu. Side round kick. Ne demek? Yan kancalı tekme. Bundan zaten belli tekmenin bir kombinasyon içerdiği ve yumruk üzerinde de zaten bir sürü kombinasyonlar var. Dövüşçülerin veya ustaların, dövüş hocalarının hiç bilmeyen bir kişiye karşı bu avantajı da var. Ve zaten bu kişilerin birçoğu fitness yapıyor. Öyle de bir avantajı var. Ve o zaman da ne oluyor? Hiçbir şey bilmeyen adam hem tekniği yok, hem daha yavaş yumruk tekme atıyor. Hem o kadar güçlü değil. Vücut yapısı olarak olsun veya attığı tekme yumruk olarak olsun. O kadar da güçlü değil. Bunların sonucunda da hiç bilmeyen bir kişinin bir dövüşçüyü yenmesi imkansız. Veya bir dövüş ustasına, hocasına olsun fark etmez, yenmesi imkansız. Şimdi de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yukarıda videolar belirdi. İsterseniz onları da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.